Merhaba. Tam televizyonun üstünde sevgili kızımın yapıştırdığı ve benim iki aydır çıkaramadığım sakız lekesini görüyorsunuz. Az önce televizyonumun öteki ekranına uyguladım ve yok. Nasıl tekrar bu hale getirdiğini de size göstereyim. Tabii size biraz uzak bir görüntü olabilir. Eğer bunu çocuğu televizyonun üstünde denemiş olanlar varsa onlar beni anlayacaktır. Yeni bir televizyon almayı düşünüyorduk. Ta ki şu ana kadar. Elimi değiştireceğim. Eşim gelince ona söyleyeyim. Televizyonun almasına gerek yok. Şu an gerçekten ağzım açık. Çünkü e, internette o kadar çok forumda araştırdım ki L C D ekrandan sakız lekesini ne çıkarır diye. Çözüm evimdeymiş. <laughs> Haberim yokmuş. Bunu genel temizleyici ve sıcak suya batırılmış e, cam temizleyici mikrofiber bezle yapıyorum. Ve sizinle birlikte ben de hayret içerisinde izliyorum. Ama diyeceksiniz ki hayret etmeye gerek yok. Biz zaten böyle şeylere alışkınız Biobellinda'yla. Gerçekten teşekkür ediyorum. üç bin liramız cepte kaldığı için. Süper. Ne diyeyim ki? Şu an çok mutluyum. <laughs> İşte. Bunu tek elimle yaptığım için zorlanıyorum. Yoksa az önce uyguladığımda şaşırdım. Teşekkür ediyorum.